Çok uzun.
Çömel Fatih. Bek. Hadi sikeyim. <laughs> Sus sus çaktırma sus. Ananı satayım. Yok yok bir şey yok. Devam et.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ben oğlum?
<laughs>
Kanka gitsene sen.
Öteki de geldi solda.
Lan
Abi böyle bir şey yok. Korku filmi anasını satayım.
<laughs>
Ay şu an Z saati anlıyorum. <chuckles>
<laughs>
al-
Kalk kanka.
Dur kanka. Bak en son kalk dediğinde neler oldu?
Smoke yok, smoke yolu yaptılar.
<chuckles>
Gidiyorlar o yüzden diyorum.
Soldaki niye öyle ar- ayrıldı?
Ama safe hareket ediyor artık.
Oğlum smoke mu ya?
Gitmen lazım.
Ama kalk kanka.
Şey hızlı gelecek.
Yatarak gidemezsin burada.
Dur dur. Bunlar önüme alayım. Birkaçını düşüreceğim. Bitireceğim bunları.
Fatih nakını bitirmeye uğraşma kanka. Direkt dönebildiğin gibi dön.
Çünkü düşürdüğün ölecek zaten. Ne kaldırar bunlar karşıdan?
Sola oyna.
Yani bu,
Sola oyna.
bu saatten sonra naklarını kaldırma gibi ihtimalleri yok.
Kulübedeki çocuğu kulübede bekliyor şu an büyük bir ihtimalle o minili.
Kulübe safe değil.
Kulübe safe değil ki artık.
Kulübe safe değil.
Yok. Bekliyor derken şeyi bekliyor.
Ama cover olarak kullanıyor. Cover olarak kullanıyor.
O adam karşıdan nak aldı.
Diyor. Karşıya geçmiş. İn aşağı.
Aşağı nereye lan?
Şu hemen önüne inip yat.
Çalların içine.
Ya,
Fatih girdirmezler. Sıkarsan girdiremezsin.
Abi yapma ya. Gözünün yağını yiyeyim ya.
seni bunlardan sanıyor şu an.
Düşüreceğim abi ben bunu.
Sabit gördüğün an indir.
Kanka düşürme düşürme. Hayır hayır hayır. Karşıyı bunların öldürmesi lazım.
Önce bir enerji
Kanka kalk. Kırmızı geliyor. Şey yıldız geliyor. Kalk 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 kalk. Düşürdü birini bu çocuk. Kalk yaklaş. Oğlum bunlar arkaya bakmaz kanka yaklaş diyorum sana.
Lan dur dur. Arkasında değilim. Yanındayım adam.
Bak.
Önünde de
Abi çok dağınık duruyorlar. Birine dokun. Ben de onların dördüncü kişi. <chuckles> Adamlarla takım oldum lan resmen.
<laughs>
Düştüm lan.
Kanka şu soldakini düşürebilir mi?
Fatih yat, Fatih yat, Fatih yat. Görecek.
Sakın.
Onu düşürebilir mi kanka?
Düşürmediler kanka. Yedi bir tane de diğerini düşürmedi. Ha, şu an
Düşürdü. İkisini düşürdü.
İkiyi düşürdü, ikiyi düşürdü. Fatih en soldaki, en soldaki.
Yaklaş yaklaş.
Kanka hayır hayır.
Abi sana bakacaklar onlar artık. Ama yıldız.
Reload yapıp durma her mermide.
Bekle. Söyleyeceğim ben.
Tekedeksin adamla.
Hayır hayır oynama oynama bekle.
Tekedeksin adamla.
Hangi adam?
Birebirsin adamla şu anda.
Önünde adam şu an.
Sanırım avuk yok.
Bir saniye.
Flash geldi. Bir de attı.
Kanka çömelme, ayağa kalk. İlk önce o seni görecek çünkü.
Yes be!
Helal lan.
İşte bu.
Eline sağlık.
Allah'ım neler oluyor?
<laughs>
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 Öyle bir şey yok.
Yok artık ya. Abi <chuckles> bunu nasıl videoya almadım ben ya?
Ben aldım ben, ben aldım.
Ben aldım. Bunlar maç tekrarını izlesin kafayı yerler. <clears throat>
Yemin ediyorum şu an var ya adamlar sövüyor birader.